Israrla kucaklaşacağız. Her şey çok güzel olacak. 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 Değerli dostlarım, güzel insanlar, güzel hemşerilerim, egemenlik kayıtsız şartsız milletindir dediniz. Bu ilkelerimizden asla taviz vermedik, vermeyeceğiz. Vermeyeceğiz. Harikasın Giresun. Güzel memleketim, evladınız geldi, evladınız geldi, sizi selamlıyor. Benim güzel memleketimin güzel insanları, Giresun'umuza selam olsun. Giresun'un kalesine, Giresun'un fındığına, Giresun'un güzel insanlarına, hanımefendilerine, beyefendilerine, sevgili gençlere, çocuklara selam olsun. Ne güzelsiniz. Çok teşekkür ediyoruz. Bugün burada olmak benim için büyük bir mutluluk. Giresun'a sonucu hep güzel olan şeyler için gelmiş oldum. Hatırlıyorsunuz, bir bayram zamanı bayramlaşmaya geldik. Ama aynı zamanda dertleşmeye gelmiştim. Çünkü 16 milyon İstanbullunun, 16 milyon İstanbullunun en demokratik haklarının gasp edildiği bir seçim sonrasında sizinle bayramlaşmaya, dertleşmeye ve desteğinizi almaya gelmiştim. Dünyanın en mutlu insanı olmuştum o gün. Çünkü beni bütün Giresunlular bağrına basmıştı. Ne mutlu bana demiştim, ne mutlu bana. Açık ve net demiştim ki o zaman ben elbette memleketime mahcup olmayacağım, milletime, 86 milyon insanıma, 16 milyon insanıma, ama beni bağrına basan Karadenizli'ye, Giresunlu'ya mahcup olmayacağım. Çok çalışacağım demiştim.
İşte o tarihte sizinle selamlaştık, sizinle buluştuk ve sonrasında İstanbul'da bir demokrasi zaferi kazanmıştık. 13 bin oyu beğenmeyen, şimdi bu ülkeyi yönettiğini zanneden akıl tam 806 bin oy farklı bir demokrasi tokadı yedi. Demokrasi tokadı yedi. Sonrasında yine güzel şehrimi ziyarete geldim. Burada hem Piraziz'le hem Tirebolu'yla hem de Eynesil'le belediyelerle işbirliği yapmıştık. Çalışkan başkanlarımla güzel projeler hazırlamıştık. Onları burada hizmete açmak için geldiğimde, Giresun'a geldiğimde yine beni sözüm ona bir söz üzerinden rekor bir şekilde tam 2,5 seneden fazla bir süreye mahkum etmeye kalkan bir mahkeme kararı aldılar. 2,5 sene, 2,5 sene, halbuki o densiz sözü eden kişiye sözünü iade etmiştim. Sözünü iade etmiştim. Ama ben yine sizinle dertleşmeye geldim. Bir cuma günüydü. Camiden çıktık, şu meydanda yine sizinle dertleştim. Ve bugün buradayım. Bugün daha farklı bir gün. Dün yağmur bereketiyle Giresun'daydı. Bugün bahar güzel yüzünü gösterdi. Bahar beni karşıladı Giresun'da, bahar. Beni bahar karşıladı. Sizlerle bir arada olmak ve 14 Mayıs'a giden bu yolculukta hem adaleti konuşmak, hem hak hukuku konuşmak, hem Giresun'u konuşmak, hem bu şehrin fındığını konuşmak, gençlerini konuşmak, bu şehrin güzel insanlarını konuşmaya geldim. Ama evet, sevgili hemşehrilerim, hak, hukuk, adalet olmadan hiçbir şey olmaz. Memleketimin insanlarına hukuku tesis etmeden vereceğiniz hiçbir vaadin geçerliliği olmaz. Peki güzel Giresunlular, güzel hemşerilerim, hak, hukuk ve adalet denince Memleketimizde vicdan denince, erdem denince, devlet ahlakı, devlet insanı duruşu denince akla gelen o kıymetli ismin Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı, 13. Cumhurbaşkanımız Kılıçdaroğlu'nun selamlarını getirdim size. Sevgili hemşerilerim, sevgili hemşerilerim, geçen hafta bir konuşmasında Sayın Cumhurbaşkanı artık mülakat yok dedi. Şimdi artık mülakat yok demek, yani siz acaba 21 yılda kaç milyon kişilik hukuksuzluk yaptınız? Kaç milyon kişilik insanların hakkını yediniz? 21 yıl sonra mı aklınıza geldi artık mülakat yok demek? Şimdi yani 21 yıl yönettiniz, efendim mülakat yok. 21 yıl yönettiniz, efendim İstanbul'da deprem sorununu 5 yılda çözeriz diyorsunuz. 21 yıl bu ülkeyi yönettiniz. Şimdi size gelecek diyecekler ki fındığın sorununu biz çözeriz diyecekler. Bence yüz binlerce Giresunlular buna kahkahayla gülün. Bunların dediğine inanmayın sakın. Bakın bunların dediğine inanmayın. Ama biz size söz veriyoruz. Evet, Genel Başkanımız, 13. Cumhurbaşkanımız da söz veriyor. Diyor ki biz tek bir vatandaşımızın dahi hakkını yedirmeyeceğiz kardeşim. Yedirmeyeceğiz. Biz devletin her kademesinde liyakata destek olacağız, liyakatı önemleyeceğiz. Biz bu ülkeyi memleketimin evlatlarıyla yöneteceğiz. Bizler memleketimizin evlatları yerine sadece bir avuç insanla, eşiyle, dostuyla, akrabasıyla, damadıyla, kızıyla, geliniyle, ailesiyle, siyasi cenahın akrabalarıyla ülkeyi yönetme devrine son vereceğiz, son vereceğiz. Onlara evinize gidin, hadi güle güle diyeceğiz. Hepsine, hepsine, hepsini evine yollayacağız. Sevgili hemşerilerim, sevgili Giresunlular, Bakınız, gençlerimiz hayallerini bu topraklarda artık kurmuyor. Ben yolda gelirken Giresun'un bir kısım demografik yapısına, istatistiklerine baktığımda canımı sıkan, vallahi de billahi de kalbimi burkan bir şeye gözümü diktim. O da şu: Giresun'un kişi başı gayri safi milli hasılası neredeyse Türkiye'nin yarısı. Bakın, kişi başı geliri neredeyse Türkiye ortalamasının yarısı. Halbuki Allah aşkına şu güzellik nerede var? Bu memleketin, bakın dünyada Giresun'un fındığı bile bu şehre yeter, biliyor musunuz? Ama eğer sen tarlada vatandaştan ürününü eğer bedavaya alırsan, vatandaşı yüzlerce yıldır, yüzlerce yıldır emek verdiği ürününü açıkçası tabiri caizse kelepire döndürürsen, işte bu şehir fakir kalır. Biz bu şehrin her katma değerini yücelteceğiz. Fındığını da yücelteceğiz. Tarımını da yücelteceğiz. Turizmini de yücelteceğiz. Her şeyini yücelteceğiz. Ve sadece 13. Cumhurbaşkanımızın dediği gibi sadece bu şehrin fındığını tarlasından 4 dolara almayacağız. 4 dolara aldığımız gibi bu şehirde fındığı insanlarımızın katma değeri yüksek, yüksek ürünlere dönüştürmesine katkı sunacağız. Dünyada fındık dedin mi akla Giresun gelir, Ordu gelir. Sevgili kardeşim, onun için biz hep birlikte bizlerin o değerlerini, ortak ürünlerini ayağa kaldırmalıyız. Bunların ne yazık ki şehirlerimizde insanlarımızı kandırdığı döneme hep birlikte son vereceğiz. Sevgili dostlar, bakın 4 yıldır bu kardeşiniz İstanbul'da görev yapıyor. İstanbul'da Giresunlu hemşerilerime sorun. Giresunlu akrabalarınıza sorun. Allah şahit. Bir Allah'ın kulunu bir başkasından ayırt etmedik. Hizmetimizi eşit yaptık. Ekonominin zor günlerinde çocuğumuza, kadına, erkeğe, gençlere sahip çıktık.
Bursundan desteklere varıncaya kadar ne demişlerdi? Bunlar gelince yardımları keserler demişlerdi. 5 katına çıkarttık, 5 katına, 5 katına. Ama biz şunu diyoruz, biz şunu diyoruz. Memleketimin insanının ihtiyacı varsa, yoksulluğu varsa onu mutlaka telafi edeceğiz. Ama biz insanlarımızı yoksulluğa mahkum değil, zengin yapmaya geliyoruz, zengin. Üretmeye geliyoruz, ürettirmeye geliyoruz. Sevgili gençler, bakın size söz veriyorum. Bu coğrafyada, bu bölgede yetişen, liseyi burada okuyan, sonra üniversiteye okumaya giden bir ağabeyiniz, arkadaşınız, yol arkadaşınız olarak size söz veriyorum. Hiçbirinizin hakkını yedirmeyeceğiz. Ama sınavda, ama işe girişte hiçbir yerde hakkınızı yedirmeyeceğiz. Memleketimizin itibarını yükselteceğiz. Gençlerimizin üretici, yaratıcı olmaları için onları özgür kılacağız. Gençlerimizin sesinin kısıldığı bir Türkiye değil, gençlerimizin sesinin gür çıktığı bir Türkiye var edeceğiz. Gençlerimizin evet, iktidar. Ama neyin iktidarı biliyor musunuz? Bir avuç iktidar, bir avuç insanın iktidarı değil. 86 milyon insanımızın, milletin iktidarı geliyor, milletin iktidarı. Sevgili gençler, gençlere çok önem veriyoruz. Bu ülkenin teminatı olan sevgili gençler, ilk defa oyunu kullanacak siz kıymetli gençlerimiz, mutlaka ve mutlaka oy kullanın. Hayatınızın ve geleceğinizin belki de teminatını elde edeceğiniz bu süreçte doğru karar vereceksiniz. Bakınız, dünya güzeli gelmiş. Dünya güzeli gelmiş. Öpüyorum güzel kızımı. İşte gençlerimizin bu süreçte bunun bir revizyon dönemi olduğunu, bunun bir hak, hukuk, adalet dönemi olduğunu, bunun bir kişinin dediğinin olduğu değil, milletin dediğinin olduğu, 86 milyon insanın fikrinin alındığı, devletin vatandaşa gücünü değil, devletin vatandaşa şefkatini, anlayışını, güzel duygularını gösterdiği bir dönem geliyor.
Devletin başındaki insanın çocukları, gençleri, yetişkinleri, hanımefendileri, beyefendileri fırçaladığı değil, Atatürk'ün gözünün içine baka baka dinlediği bir dönem geliyor. Dinlediği bir dönem geliyor. Somurtkan, yüzü asık, konuşurken döver gibi, söver gibi konuşan değil. Güler yüzlü, güler yüzlü. Bakın Cumhuriyet nedir biliyor musunuz? Cumhuriyet bu devletin yöneticilerinin vatandaşa karşı haddini bildiği bir yönetim seçimidir. Cumhuriyet öyle bir sistemdir. Yani bir yönetici vatandaşa haddini bildirdiği değil, bir yönetici vatandaşa karşı haddini bilecek, haddini. Haddini bilecek. Millet seçtiği için biz buradayız. Ve partizanlığı yok edeceğiz sevgili gençler. Efendim işe mi gireceksin? Git o partiye üye ol. O dönem bitecek devletimizde. O dönem bitecek. O partili belediye, bu partili belediye, o bitecek. Giresun Belediyesi. Evet, seçimi kazandı. Bir hemşerimiz AK Parti'den aday oldu, kazandı. Evet, şimdi biz onunla çalışacağız. Evet, onunla çalışacağız. Onunla uyum içinde çalışacağız. Bakınız, bakınız İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'yla devletin başındaki insan sanki 25 yıldır yönettiği şehri malı mülkü zanneden o bir avuç insandan söküp aldık ya, sanki malını aldık. Sanki malını aldık. Bizimle görüşemiyor bile. Niye? Ekrem İmamoğlu Cumhuriyet Halk Partili. Ekrem İmamoğlu Millet İttifakı'nın belediye başkanı. Yahu Allah aşkına ne bu devlet senin, ne bu şehir senin. Yahu İstanbul'da, Giresun'da, yani 785 bin kilometrelik Türkiye'de 86 milyon insanın malı. 86 milyon. Bu memleketin güzel evlatları, bu memleketin güzel evlatları, bu toprakların her karışı, bakın bu toprakların her karışı bu memleketin güzel evlatlarının malı. Onun için bizimle görüşemeyen insanlar partizanlığı dibine kadar yaşayan insanlar. Biz buna son vereceğiz. Allah aşkına devletin partisi olur mu ya?
Memleketin partisi olur mu? Bir belediye başkanı seçildikten sonra rozetini çıkartır, halkına hizmet eder. Buraya o canım Türkiye'mizin o güzel Türk bayrağını takar, milletine hizmet eder. Bu kadar net, bu kadar net. Gidiyorlar o parti projesi, bu parti projesi. Ben de diyorum ki İstanbul'da bakın 300 günde 300 proje açılışı yapıyoruz. Benim İstanbul'da hayata arkadaşlarımla geçirdiğim bütün projeler milletin projesi, milletin. Milletin parasıyla yapıyoruz. İşte bu partizanlığı söküp atacağız. Partizanlığın söküp atılmasında belediyelerle işbirliğinde size söz veriyoruz. Memleketin her kurumunda işbirliğinde çok çalışacağız, adil olacağız. Bu adaleti sağlarken bizi bu Millet İttifakı masasına dahil ederken 13. Cumhurbaşkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun dediği gibi masayı güçlendirdik. Bir tarafa Kadim İstanbul'un Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nu davet ettik. Bir tarafa Türkiye Cumhuriyeti'nin başkenti Ankara'nın belediye başkanı, sizlere selamını getirdim Mansur Yavaş'ın. Mansur Yavaş başkanımızı dahil ettik. Bizler size söz veriyoruz. O partizanlığı da, o kurumsal ayrışmayı da söküp atacağız. Ve milletimizin iyileşmesine katkı sunacağız. Yoksulluğu bitireceğiz. Bakın bu memleketin kişi başı gelirini döviz cinsi üzerinden göreceksiniz. 5 yılda 2 katına çıkartacağız. Bu memleketin kendi malı, mülkü, üretimi kendine yeter. Yeter ki dağıtırken adil ol. Dağıtırken adil ol. Şu millete dağıt, şu millete. 86 milyon insana dağıt. Bu memleketin doğusu, kuzeyi, güneyi, batısı birbirine eşit olsun. Memleketimin her insanı mutlu, müreffeh bir ortamda yaşasın. Bunu yapacağız sevgili hemşerilerim. Bakın Ramazan ayındayız. Ramazan ayınız mübarek olsun. Ramazan ayı evinize, hanenize bolluk, bereket getirsin. Ramazan ayı birbirinizi kucakladığınız, hissettiğiniz bir ay olsun.
Ramazan ayında beni dinlemeye gelen, ki çok mutlu oluyorum onları en ön saflarda gördüğümde, beni dinlemeye gelen hanımefendilere bir soru soracağım. Bayram geliyor. Her anne, özellikle hanımefendiler ne ister? Gideyim evlatlarıma hak ettiği gibi bir bayramlık alayım. Sizler gönül rahatlığıyla bayramlık alışverişi yapabilecek misiniz? Bakın, bakın bizim insanımızı bayramı bile yaşamayı, bayramı bile yaşatmayı ne yazık ki insanlarımıza hayal ettirdiler. Hayal. Sadece hayal ediyorlar. Ama size söz, biz bayramları bayram gibi yaşatacağız size. Bayram gibi. Ve buradan Cumhurbaşkanımız, 13. Cumhurbaşkanımızın güzel vaadini, taahhüdünü beni görüyorum. Burada izleyen büyüklerim, ağabeylerim, ablalarım var. Emeklilere sözünü yinelemek istiyorum. Evet, önümüzdeki bayram bunlar veremeyecek ama bizim hükümetimizde bayram primini Cumhurbaşkanımızın taahhüdü olarak 15 bin lira olarak size vereceğiz. 15 bin lira. Milletimizin zor günlerini hep birlikte, hep birlikte ortadan kaldıracağız. İyi günleri hep birlikte yakalayacağız. Sevgili hemşerilerim, birkaç söz almam lazım. Gençlerle dertleştik, kadınlarla dertleştik, beyefendilerle, emeklilerle dertleştik. Fındığı konuştuk, zor günleri sohbetleştik. Artık benim güzel şehrimin güzel insanlarıyla sözleşmemiz lazım. Bir, çok çalışmalıyız. Ama çok çalışmalıyız. Nasıl biliyor musunuz? Bu önümüzdeki 30 küsür günü o kadar çok çalışarak geçirmeliyiz ki herkesle konuşmalıyız. Nasıl konuşmalıyız? Güler yüzle konuşun. Güler yüzle, samimi konuşun. Dertlerini dinleyin. Benim gibi düşünmüyor diye asla kimseye kızmayın. Ona bile sarılın, onunla bile kucaklaşın. Çünkü biz onlar için de seçim kazanacağız, onlar için. O partiye oy verenler için de seçim kazanacağız. Onları da huzura erdireceğiz. Onun için dinleyin. Bizim taahhütlerimizi anlatın. Masanın ne kadar güçlü olduğunu anlatın. Onlara bir de deyin ki ya bir de bizim canımız, ciğerimiz Ekrem orada deyin ya, Ekrem orada deyin.
Sevgili hemşerilerim, bakın Millet İttifakı'nın gücünü en iyi ben bilirim. Niye biliyor musunuz? 2019'u hatırlayın. Bu ittifakın kurulmasına büyük emek vermiş, demokrasinin inşası için büyük bir çaba ortaya koymuş Genel Başkanım Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'yla İYİ Parti'nin çok kıymetli Genel Başkanı ki sizlere İstanbul'dan selamını getirdim Sayın Meral Akşener'in. Yine İYİ Parti Genel Başkanı Sayın Meral Akşener'in bir araya geldiğinde işte 2019'daki o seçimin nasıl kazanıldığını ben yaşadım. Şimdi o gücü daha da büyüttük. Masa, altılı masa daha da güçlü. Millet İttifakı daha da güçlü. Bir de biz çıktık sahalarda geziyoruz. Bu gücümüzü anlatın. Ha şunu da deyin. Dediler ya, şimdi konuşuyorlar. Çok ağırlarına gidiyor benim ülkenin farklı yerlerine gidip gezmem. Böyle kalabalık hemşerilerim hele beni karşıladılar mı çatlıyorlar, patlıyorlar. Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Çatlayın da patlayın kardeşim. Çatlayın da patlayın. Hiç önemli değil. Şimdi diyorlar ya Ekrem İmamoğlu oraya gidiyor, buraya gidiyor. İstanbul'da. Hayır, ben İstanbul'da işimi ihmal etmiyorum. Ha, vallahi de billahi de her hafta 10 tane açılış yapıyoruz. Güzel anneciğim, ellerinden öpüyorum. Her hafta. Ama size şunu söyleyeyim. Son 30 yılda İstanbul'un en çok gezen belediye başkanı size göre kim? Vallahi o. Vallahi o. Benim 10 katım. Benim 10 katım. İstanbul'da hiç durmamış. Herhalde o güne kadar hiç gezmemiş. Fırsat bu fırsat, her yeri gezeyim demiş. Benim gibi milletle dertleşmeye de gitmemiş. Onun için biz sizinle bu demokrasi zaferini kazanmak için buluşuyoruz. Dolayısıyla bu ittifak için 14 Mayıs'ta seçimi kazanmak için, hak, hukuk, adalet için, demokrasi için çalışmaya hazır mısınız? 2. Tamam, çok çalışacağız, karar verdik. 2. Kesinlikle birleşeceğiz. Kesinlikle birliğin gücünü göstereceğiz. Ayrışmak yok. Bakın burada birileri ayrışmış olabilir. Oraya buraya kaymış olabilir. Bizi ilgilendirmiyor. Sevgili gençler, hanımefendiler, beyefendiler, asla ayrışmayacağız. Asla. Oyumuzun yeri belli. Oyumuzun yeri belli. Sakın ayrışmak yok. Ayrışmak yok. Oyunuzu istiyoruz. 2.
İki, sandığa çok çalışacağız. Sandığa coşa coşa, koşa koşa milletin oy kullanması için o sandığa hep birlikte gitmeye hazır mıyız? Sandıkta görev almaya bir oya bile, bir oya bile zeval gelmeyecek. Her oyu korumaya hazır mıyız? Fındık dalda tekleme, Tayyip bizi bekleme, Ekrem gelmiş şehrime, hiç keyfimi elleme. O zaman evet, bekle bizi Anadolu, her zaman bir aklın yolu Cumhurbaşkanı Kılıçdaroğlu. İstanbul Sözleşmesi yaşatır. Çanakçı kabuğunu kırdı, birleştik, kardeş olduk, geliyor gelmekte olan. Son bir tane var, onu beraber okuyacağız ve ayrılacağım. Sizi çok seviyoruz. İyi ki varsınız. Benim Giresunlu hemşerilerim, her birinizi bu kardeşiniz kucaklıyor. Sevgili eşimle birlikte sizi selamlamaktan onur ve gurur duyuyoruz. Sizlerle birlikte olmaktan çok mutluyuz. Allah sizi korusun. 14 Mayıs seçiminde demokrasi kazansın. Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı olsun. 15 Mayıs'ta çok güzel bir güneş doğsun memleketime. Ve güzel hemşerilerim, her şey, her şey, her şey çok güzel olacak, olacak, olacak. Hepinizi çok seviyorum. Kalın sağlıcakla.